Bu nedenle, dikkatli olun, çünkü Rabbin ne zaman geleceğini bilmiyorsunuz. Bu uyarı ve dikkat çağrısı, İsa'nın bu sözleri söylediği zamanlarda öğrenciler için ne kadar geçerliyse, günümüzde de bizim için o kadar geçerlidir. Nasıl ki dikkatli bir nöbetçi potansiyel tehditlere karşı uyanık kalırsa, biz de Mesih'in yakın dönüşünün işaretlerine karşı dikkatli ve uyanık olmalıyız. Bir nöbetçinin ilginç olanı, birçok farklı rolü üstlenmesidir ve bu rollerin hepsi eşit derecede önemlidir. Eski zamanlarda nöbetçiler, şehirleri ve askeri kampları düşmanların ve diğer potansiyel tehditlerin sürpriz saldırılarından korumaktan sorumluydular. Sur duvarlarındaki nöbetçiler, elçiler, tehlikeler, ordular veya temsilcilerin yaklaşımını gözlemlerdi. iki Samuel on sekizde, Davud'un iki kapının arasında oturduğunu ve nöbetçinin kapının üstündeki çatıya çıktığını okuyoruz. Uzaktaki bir adamın tek başına koştuğunu gördüğünde, nöbetçi bağırarak kralı uyardı ve kral, eğer tek başına geliyorsa, haber getiriyor demektir, dedi ve elçi hızla yaklaştı. Bir nöbetçinin görevi her zaman dikkatli olmak, uzakları izlemek, gözlem yapmak, beklemek ve kuşkusuz uyanık kalmaktır. Nöbetçi, herhangi bir tehlikeye karşı bir bekçi gibi hareket eder. Ve ruhsal yaşamlarımızda her Hristiyan bu nöbetçi rolünü üstlenir. Hayatlarımızı Tanrı'nın kelimesi ışığında gözlemlemeli, değerlendirmeli ve incelemeliyiz. Gözlerimizin, kulaklarımızın ve kalbimizin kapılarını günahın, kötülüğün ve şeytanın tehditlerinden korumalıyız. Kalbimizin arzularına ve sevgilerine karşı da nöbetçi olmalıyız. Şimdi, Tanrı'nın çocukları olarak büyük belirsizlik dönemlerinde yaşarken, korunmamız gereken bir şey korku ruhudur. Pek çok insan çeşitli şeylerden korkar, yeni pandemilerin tehdidi, uluslararası durumla ilgili belirsizlik. Kutsal Kitap savaşlar ve savaş söylentileri hakkında bizi uyarıyor ve Kutsal Kitap'taki kehanetlerin gözlerimizin önünde gerçekleştiğini gördüğümüzde, netlik arayabiliriz ve bu, yaşadığım ülkeyi nasıl etkileyecek veya bu, dünyayı nasıl etkileyecek gibi sorular sorabiliriz. Diğerleri için mücadele ekonomik belirsizlik olabilir, ister kişisel finanslarda, isterse ülkenizin daha geniş ekonomisinde. Dünyanın bazı bölgelerinde, Mesih'e olan inançları yüzünden zulme uğrayan Hristiyanlar, ne kadar daha dayanabilirim veya Rab, buna ne kadar daha katlanmalıyım gibi sorular sorabilirler. Bu son günlerde, Kutsal Kitap'taki kehanetlerin gözlerimizin önünde gerçekleştiğini gördüğümüz zaman, Kutsal Kitap bize beş önemli emir veriyor. Bu zamanlarda bize yardımcı olacak beş emri vardır. Bu beş emrin ilki uyanık kalmaktır. Çünkü Mesih yakında geri dönecek. Matta yirmi dört kırk iki. Kutsal Kitap şöyle der, bu nedenle dikkatli olun, çünkü Rabbinizin ne zaman geleceğini bilmiyorsunuz. Belirsiz, korku dolu zamanlarda yaşarken, kehanetlerin gerçekleştiğini ve dünya çapında çatışmaların arttığını gördüğümüzde, veba hastalıkları ve birçok kişinin sevgisinin soğuduğunu görüyoruz. Böyle zamanlarda, Rabbin ne zaman geleceğini bilmediğimiz için dikkatli olmak önemlidir. Tüm cevaplara sahip olmayabiliriz, endişe verici olaylar karşısında ne yapacağımızı veya nasıl hareket edeceğimizi belirten ayrıntılı bir harita olmayabilir.
Ancak, her şeyden önce, odaklanmamız gereken tek bir yer vardır: İsa Mesih. Dünyaya odaklanırsanız, endişelenir, bunalır ve kaygılanırsınız. Ancak, İsa'ya odaklandığınızda, dünyadaki sorunları görürsünüz ama kalbiniz sarsılmaz. İkinci emir uyanık kalmak ve denemeye düşmemek için dua etmektir. Matta yirmi altı kırk bir şöyle der, uyanık kalın ve denemeye düşmemek için dua edin. Ruh istekli ama et varlıksızdır. Denemeye düşmemek için uyanık kalmaya ve dua etmeye teşvik ediliriz. İnsanlar genellikle denemeyi sadece cinsel alanla ilişkilendirir. Ancak birçok farklı şekilde günaha düşebiliriz. Bazıları kişisel çıkarları için yalan söylemeye ve hırsızlık yapmaya, bazıları sarhoş olmaya ve diğerleri dedikodu yapmaya teşvik edilebilir. Ama her şeyin üstünde, sadece kulağa hoş gelen bir İncil'e yönelme denemesi konusunda dikkatli olmalıyız. Son günlerde, birçok insanı cezbetmesi için sadece iyi hissettiren bir İncil duyacaklar, pişmanlığa yönlendirmeyen bir İncil. Denemeye düşmemeye dikkat edin. Üçüncü emir uyanık kalmak ve kaçış yolu bulmak için dua etmektir. Luka yirmi bir otuz altı şöyle der, her zaman uyanık kalın ve olup biten her şeyden kaçıp İnsanoğlunun önünde durmak için dua edin. İsa bunu öğrencilerine söylediğinde, gelecekteki olaylardan ve dünyayı bekleyen korkunç şeylerden bahsediyordu. Zamanın sonlarına yaklaştıkça, Tanrı'nın öfkesinden kaçmak için uygun görülecek olanlar, imanlarını ve güvenlerini İsa Mesih'e koyanlardır. Ama bunu yapabilmemiz için her zaman uyanık kalmalı ve dua etmeliyiz. Başka bir deyişle, İsa bizden ona olan odaklanmamızı sürdürmemizi söylüyor. Bu dönemdeki müminler için dördüncü emir samimi ve disiplinli bir şekilde dua etmektir. Kutsal kitap bize bir Pedro dört, yedi şöyle der, her şeyin sonu yakındır. Bu nedenle, dikkatli ve uyanık olun ki, dua edebilesiniz. Bu bağlamda, Sibrios, dikkatli, ciddi ve dikkatli olmak anlamına gelir. Başka bir deyişle, inanlar olarak yaşam şeklimize dikkat etmeliyiz çünkü seçimlerimiz, net düşünme yeteneğimizi etkiler. Samimi bir şekilde dua edebilmek için öz disiplinli olmamız daha iyidir. Petrus'un, İsa yüzünden acı çeken, zulme uğrayan müminlere hitap ettiğini ve sonun yakında olduğunu söyleyen bir uyarıda bulunduğunu düşünüyorum. Bugün bunu her zamankinden daha belirgin görmüyor muyuz? İnananlar için beşinci ve son emir misyonlarınıza net olmanızdır. iki Timoteo dört, beş, bugün dünyada duyduğumuz ve gördüğümüz her şeyle nasıl başa çıkacağımız konusunda mükemmel bir tavsiye sunar. Kutsal kitap şöyle der, ama sen her şeyde dikkatli ol, acılara katlan, bir müjdeci işini yap, hizmetini tam olarak yerine getir. Dünya birçok farklı sesle doludur. Bazıları dindar, bazıları ise kötü niyetlidir ve bu sesler bize birçok farklı şey söyler. Bunlar bizi kafa karışıklığına sürükler, bizi şaşırtır ve zihnimizi kirleterek korku içinde yaşamamıza neden olur. Ancak Tanrı'nın sözü, her durumda net bir zihinle kalmamızı ister.
Bunu başarmanın yolu olarak Mesih'e odaklanmak ve her şeyi onun yüceliği için yapmak gerektiğine inanıyorum. Daha fazla insan, son günlerde miyiz? Bu son mu? Gibi sorular sormaya başladığında, size şunu teşvik etmek istiyorum. Dünyadaki her olayı takip etmek yerine, size mesajım kişisel olarak İsa Mesih ile bir ilişki kurmanızı sağlamaktır. Evet, dünyadaki olayları gözlemlemek önemlidir. Ancak hayatımızın odak noktası, bireysel ilişkimizi Tanrı ile sağlam bir durumda tutmak olmalıdır. Bu son günler olup olmadığı ya da son saatte olup olmadığımız fark etmeksizin, biz inanlar olarak odaklanmamız gereken tek şey sadece İsa Mesih olmalıdır. Onun yolu, gerçeği ve hayatı olduğunu ve açıkça şöyle söylediğini bilmeliyiz. Kimse babaya benim aracılığımla gelmez. Şeytanın planlarını anlatan bir hikaye duydum. Bir gün, cehennemin derinliklerinde, şeytan tüm şeytanları topladı ve insanları İncil'den uzak tutmak için nasıl bir plan yapacaklarını tartıştılar. En fazla insanın İncil dışında her şeye dikkat etmesini sağlamak istiyorlardı. Bir şeytan, insanlara Tanrı'nın var olmadığını bildirmeyi önerdi. Şeytan bunu düşündü. Şeytan dedi, bunun için çok fazla kanıt var. Bu, mantığı anlamayan bazıları için işe yarayabilir ama çoğu insan Tanrı'nın var olduğunu bilecek. Bir diğer şeytan şunu önerdi. Belki de İsa Mesih'in hiç var olmadığını söylemeliyiz. Ama şeytan, İsa'nın varlığıyla ilgili çok fazla kanıt olduğunu düşündü. Bazı insanlar buna inanacak, ancak çoğu insan gerçeği biliyor. Sonunda, üçüncü bir şeytan önerdi. Onlara sonsuzluk olmadığını, ölümden sonra yaşamın bulunmadığını söyleyelim. Ancak şeytan bunun büyük bir kitleyi kandırmak için yeterli olmayacağını düşündü. Dedi ki, yapacağımız şey şu olacak, insanlara şu mesajı vereceğiz, zamanın var. Tövbe etmek için zamanın var, bu yüzden devam et ve günah işleme. Tanrı ile hesaplaşmayı sonra yapabilirsin. Şimdi yaşamına devam edebilirsin, Tanrı'yı ya da hayatını değiştirmeyi düşünme. Bunu yarına bırak. Ve bence bu yüzden günümüzde bazı kiliselerde tövbeden bahsedilmiyor. Cehennemin gerçeği hakkında konuşmuyorlar, sadece cennetten bahsediyorlar. Bu, acele etmenin gerekmediği, Tanrı ile ilişkilerimizi düzeltmenin ertelenebileceği bir İncil'dir. Bunu yarına bırak. Ama sevgili dinleyici, zamanınız yok. Yarın her birimiz için ne getirecek bilmiyoruz. Bir zamanlar bir ateist olan bir adamın hikayesini duydum. Hayatının büyük bir bölümünde Tanrı'ya inanmadı. Bir noktada, ölümcül bir hastalık teşhisi kondu ve bir gün durumu o kadar kötüleşti ki doktorlar eşine en kötüsüne hazırlıklı olması gerektiğini söylediler. Eşi yanında durdu ve ölümden sonraki hayat konusunu gündeme getirdi. Onu, hayatını son bir kez İsa Mesih'e teslim etmeye teşvik etti. Böylece eğer ölürse, cennette Rab ile birlikte olabilirdi. Neyse ki, İsa Mesih'i Rab ve kurtarıcı olarak kabul etti ve o gece, çarmıhtaki hırsız gibi, Rab ile cennete gitti. Sevgili dostum, bu hayat için aynı sonu yaşamayabilirsiniz, bu yüzden her zaman hazır ve Tanrı ile barış içinde olmanız gerekmektedir. Eski bir fabl var, Troya Savaşı sırasında geçen.
Bu, Troya atının kurgusal hikayesidir. M O on iki. Yüzyılda geçen Troya Savaşı sırasında, Yunanlılar Troya'ya girmeye çalıştılar. O dönemde, bir şehre girmek çok zordu çünkü tüm şehirler dev duvarlarla çevriliydi. Şehre girebilmek için Yunanlılar dev bir tahta at yaptılar. İç kısmı boştu, bu da Yunan ordusunun içinde saklanmasına izin verdi. Atı, Troya şehrine bir hediye olarak sundular. At, at. Görünüşte zararsız ya da hatta iyi görünen şeyler, şeytan tarafından bir Truva atı olarak kullanılabilir ve bizi düşüşe sürükleyebilir. Şeytanın işini düşündüğümüzde, genellikle doğrudan günah işlemeye teşvik ettiğini hayal ederiz. Kibirli olmamıza ya da cinsel ahlaksızlığa düşmemize neden olacağını düşünürüz. Ancak şeytan çok daha aldatıcıdır. İyi bir hediye gibi görünen, görünümleri ne kadar nötr ya da zararsız olsa da, nihayetinde bizi yok oluşa sürükleyen bir şey sunar. Bu stratejiyi baştan beri görüyoruz, Tekvin kitabında. Tanrı, Adem ve Havva'ya tek bir kural vermişti. İyi ve kötülük bilgisi ağacının meyvesinden yememeleri gerekiyordu. Ancak şeytan onları ağacın meyvesini yemeleri için kandırmaya çalıştı. Şeytan şöyle demedi: ağacı yiyin, kara tarafa geçin ya da bu meyveyi yiyin, benim gibi kötü olun. Bunun yerine, meyveyi bir hediye olarak sundu. Tekvin üç, dört, beş şöyle der: ama yılan kadına dedi, kesinlikle ölmezsiniz. Çünkü Tanrı biliyor ki, o meyveden yediğiniz gün gözleriniz açılacak ve Tanrı gibi olup iyi ile kötüyü bileceksiniz. Meyveyi, onların gözlerini açacak bir hediye olarak sundu, Tanrı gibi olmalarını sağlayacak bir armağan olarak tasvir etti. Günahı, yaşam getirecek bir şey olarak tanımladı. Ama aslında, Adem ve Havva meyveden yediklerinde, bu onları Eden bahçesinden kovulmalarına neden oldu. Şeytan aynı stratejiyi hayatlarımızda da kullanır. Kötü olanı çekici hale getirir, onu bir hediye olarak gizler ve bizi aldatır. Kötü şeylerle sınırlı kalmaz, aynı zamanda iyi şeyleri de kullanarak içimizde kötülüğü ortaya çıkarır. Şeytan, genellikle iyi görünen şeyler aracılığıyla hayatlarımıza girmeye çalışır. Örneğin, bir iş arkadaşınızla öğle yemeği düzenlemeniz, bu kendisiyle kötü bir şey değildir. Hatta olumlu bir şey gibi görünebilir. Ancak şeytan, cinsiyetleri farklı iş arkadaşları arasındaki öğle aralarını, zina kapılarını açmak için kullanabilir. Başka biriyle öğle yemeği yemekle ilgili bir sorun yoktur. Ancak şeytan bu durumu kendi kötü amaçları için kullanabilir. Aynı şey eğlence için de geçerlidir. Tanrı, sinema ve müzik yapabilme yeteneğimizi kendisini yüceltmek için vermiştir. Filmleri izlemek ya da müzik dinlemek sorun değildir. Ancak cinsel olarak uyarıcı görüntülere sahip filmler veya baştan çıkarıcı sözlere sahip şarkılar, pornografi ya da ahlaksızlık kapılarını açabilir. Şeytan bu filmleri ve şarkıları bir Truva atı olarak gizler, ancak hayatlarımıza girmelerine izin verdiğimizde saldırır. Bu yüzden dikkatli olmak ve düşmanın bizi nasıl aldatmaya çalıştığını ayırt etmek çok önemlidir.
Görünüşte zararsız olan şeyler, aslında Tanrı'dan uzaklaştırmak için bir tuzak olabilir. Çoğu zaman iyi olan şeyleri mutlak bir değer haline getirerek sanki hayatımızda birer tanrı gibi kabul ederiz. Tanrı'nın yarattığı iyi şeyleri o kadar çok yüceltiriz ki, onları varlığımızın merkezine koyarız. Bu durumda şeytan bu savaşı kazanmış olur. Örneğin, sosyal olmak harika bir şeydir. Tanrı bizi başkalarıyla ilişki kurma isteğiyle yarattı. Bu, Tanrı'nın güzel bir armağanıdır. Ancak bu güzel şeyi hayatımızın merkezine koyduğumuzda ve Tanrı'nın yerini aldığında sorun başlar. Arkadaşlarımızla geçirdiğimiz zaman arttıkça ve Tanrı ile geçirdiğimiz zaman azaldıkça, iyi olanı Tanrı'nın yerine koymuş oluruz. Bir başka örnek ise yemek yemektir. Yemek yemek Tanrı'nın harika bir armağanıdır. Ancak, sürekli aşırıya kaçmamalıyız. Kutlama için uygun anlar vardır. Ama yaşam tarzımız sürekli kutlamalarla dolu olmamalıdır. Sürekli aşırı yemek yediğimizde, Tanrı'nın iyilik için yarattığı bir şeyi günah olan oburluk haline getirmiş oluruz. Ve şeytan bununla memnun olur çünkü Truva atı başarılı olmuştur. yirminci yüzyılda bilgisayar yazılımları geliştirilmeye başlandı. Ancak aynı zamanda bilgisayar virüsleri de ortaya çıktı. Bu virüslerden bazıları Truva atı olarak adlandırılıyordu. Yazılımın bir parçası gibi görünen ama aslında programı hedef alıp yok etmeye çalışan virüslerdi. Bu, Truva atları, bilgisayarlara zarar veriyor veya işleyişini kesintiye uğratıyor, hatta kişisel bilgileri çalmak için çalışıyordu. Şeytan, hayatlarımızda da aynı şeyi yapmaya çalışıyor. Tanrı'nın güzel armağanları gibi görünen Truva atlarını gizleyerek, aslında hayatımızda günaha yol açacak şeylere dönüşüyor. Bazen şeytan, zararsız gibi görünen şeyleri ya da günahı zararsız göstermeye çalışır. Ama nihayetinde bu şey doğrudan cehennemden gelir ve bizi yok etmeyi amaçlar. Bu yüzden dikkatli olmalı ve saldırılara karşı hazırlıklı olmalıyız. Troya halkı Truva atını içeri almadan önce incelemiş olsaydı, içindeki Yunan ordusunu görüp şehri yok olmaktan kurtarabilirlerdi. Troya'dan ders almalı ve şeytanın hayatlarımızı yok etmesini engellemek için her zaman uyanık olmalıyız.